Meme kanseri konvansiyonel tedaviler geleneksel tedavilerdir. Cerrahi, kemoterapi ve radyoterapi yani ışın tedavisi meme kanserinin tedavisinde kullandığımız etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış konvansiyonel tedavi yöntemleridir. Tamamlayıcı tedaviler ise konvansiyonel tedavilerle birlikte kullanılabilecek yöntemlerdir. Tamamlayıcı tedavilerin amacı hastalığın kendisini tedavi etmek değildir. Ancak diğer tedavilerin yan etkileriyle mücadele etmek, yaşam kalitesini iyileştirmek, bedeni, ruhu ve zihni güçlendirmek amaçlanır. Tamamlayıcı tedaviler arasında yoga, meditasyon, egzersiz gibi fiziksel yöntemler ve bazı takviyeler sayılabilir. Bütünleştirici kanser tedavisi geleneksel yöntemleri ve tamamlayıcı tedavileri birbiriyle uyumlu şekilde birlikte kullanır. Alternatif tedaviler ise konvansiyonel tedavilerin yerine kullanılabilecek yöntemlerdir. Meme kanseri için etkin bir alternatif tedavi yöntemi maalesef yok.